Şimdi bir gün Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir ashabından bahsediliyor Efendimiz'e. Çok sıkıntılı bir durumda, sekarat halinde ölemiyor, ölmek de nasip işi, ölemiyor. Ashab-ı kiram diyorlar ki ya Resulallah bir gitsek, bir böyle bir sıkıntılı bir ashabınızdan bir zat var. Peygamber Efendimiz gidiyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem onun hasta yatağında mübarek elini göğsüne koyuyor Peygamber Efendimiz. Nasılsın diye soruyor. O kimse Allah'ın azabından çok korktuğunu ve bundan tir tir titrediğini ifade ediyor. Peygamber Efendimiz buyuruyor ki boşaltın odayı ashabına. Beni diyor bununla yalnız bırakın, baş başa bırakın. Hadisi rivayet eden Ravi Selman-ı Farisi Hazretleri diyor ki herkes çıktı ama ben çıkmadım. İyi ki çıkmamış. Peygamber Efendimizin bu yaşadığı hadiseyi bir öğüt olarak bize o aktarıyor. Peygamber Efendimiz elini, mübarek elini göğsünün üzerine koydu. Dedi ki ne görüyorsun? Gördüğün bir şey var mı? Çünkü insan ölüme yakın tecrübelerde, ölüm çünkü gözden perdeleri kaldırır, kulaktan ağırlıkları indirir. İnsan görülemeyen şeyleri görmeye başlar. Sekarat halinde ölümde gözden perdeler kalkar. Peygamber Efendimiz sormuş, ne görüyorsun? Hissettiğin, gördüğün bir şey var mı? Adam demiş ki, o zat demiş ki, ya Resulallah, odanın içerisinde iki kişi var. Bir tanesi simsiyah suratlı, asık yüzlü birisi, ötekisi çok nur gibi, güleç, mütebessim bir çehreye sahip. Efendimiz sormuş, hangisi yakın, hangisi uzak duruyor? O zat demiş ki, o asık yüzlü, simsiyah olan adamın soluğunu yüzümde hissediyorum. O çok yakın duruyor. Ötekisi çok çekingen ve odanın uç kısmında uzak duruyor. Peygamber Efendimiz buyurmuş ki, o zaman eyvah, günahlar fazla, iyilikler az, isyanlar fazla, itaatler az. Efendimiz elini çekerken göğsünden eline yapışmış o vefat etmek üzere olan kimse. Ya Resulallah demiş, elin iyi geldi, elin kalsın. Ama dua etsen, senin duan makbul ya, sen dua etsen de Allah Celle ve Ala Hazretleri bana yardım etsin, bana rahmet etsin, dua etsen. Peygamber Efendimiz de niyazda bulunmuş. Allah'ım demiş, bunun azını çoğa say, çoğunu affediver. Sen Erhamur Rahiminsin, acıyanların en acıyanısın. Peygamber Efendimiz böyle dua etmiş. Sonra sormuş, halinde bir değişiklik var mı? Var, anam babam sana feda olsun demiş.
Ay.
Ne oldu diye sormuş. O yüzü asık olan, soluğunu yüzümde hissettiğim o simsiyah olan adam artık biraz böyle odanın uç noktasına çekildi. O yüzü mütebessim olan, nur gibi olan kişi yaklaştı, artık onun soluğunu yüzümde hissediyorum. Efendimiz sormuş, tamam ben sana dua ettim, tamam ama bir amelin sana yardımcı olmuş olmalı. Sen bir amel etmişsindir de Allah onun azını çoğa saymıştır da Allah seni affetmiştir. Ne yapmıştın?
Yani Peygamber Efendimizin bir şefaati olacak, Efendimizin bir duası olacak ama bunun bir karşılığı, bunun bir zemininin de kulda olması lazım. Bir ifade olarak Peygamberimiz bir gün sahabeden bir zata demiş ki, söyle sana bir dua edeyim, ne istersin? Demiş ki, ya Resulallah, cennette seninle birlikte olmayı isterim, başka bir şey istemem. Efendimiz buyurmuş ki, tamam onu anladık, sen başka bir şey daha iste, başka bir şey istemiyorum deyince Efendimiz فَاَعِنِّي عَلَى نَفْسِكَ بِكَثْرَةِ sucud buyurmuş. Tamam, ben sana dua edeyim, sen de secde ederek, çokça secde ederek bana yardımcı ol. Sana yapacağım dua hakkında bana yardımcı ol buyurmuş. Şimdi o zata Efendimiz buyurmuş ki, tamam ben dua ettim, o siyah adam uzaklaştı, nurani kimse sana yaklaştı ama senin bir amelinin olması lazım. Ne yapardın sen sağlığında? O da demiş ki, su ikram ederdim, sulardım. Belki susayan bir insana su verirdim. Belki ciğeri yanmış, susuzluktan ciğeri yanmış hayvanlara su verirdim. Belki çölde sahiplerinin uyuz olduğu için terk ettiği develere susuzluktan ölmesin diye, onların da ciğeri var diye su verirdim. Şimdi yapılan bir hayır, bir ibadet, bizim belki önemsemediğimiz bir ihsan, bir iyilik Allah tarafından öyle büyütülür, karşımıza öyle bir sevap olarak çıkar ki burada da onu büyülten gerçekten dünyevi bir hedef beklemeden insanın gönlünün derunundan gelerek ihlas ile o işi yapması. Bizden önceki ümmetlerden bir ümmette Peygamber Efendimiz bir zattan bahseder. Yoldan geçerken bir diken gördü. Kütüb-ü Sitte'nin rivayet ettiği hadislerden bir tanesi. Bir diken gördü. Efendimiz sanki bu tür rivayetlerde adeta gözünün önünde bir perde açılmış da o hadiseyi görüyormuş gibi anlatır. Buyuruyor ki sanki diken daldan, bir ağacın dalından yola doğru sarkmıştı. Yok öyle değil, sanki kopmuş da yere düşmüş gibiydi. Efendimiz betimliyor, sanki bir pencere açılıyor da oradan anlatıyor gibi.
Allah açıyor. Ha.
Ve o adamcağız o dikeni aldı. Bu şimdi bir sürü insanın başına sıkıntı olacak dedi. Kenara attı. Bu Allah'ın o kadar hoşuna gitti ki Allah bundan dolayı o kulunu bağışladı. Şimdi bu bizim hayata, bu bizim yaptığımız işlere, amellere, irili ufaklı, büyüklü küçüklü demeden çok farklı bir perspektiften bakmamızı sağlıyor. Onun için biz bir hayrı yaparken bu hayrı, bu iyiliği kimin namına yaptığımıza bakmamız gerekiyor. Bir isyanı da gerçekleştirirken, bir cürme, bir günaha imza atarken biz bu günahla kime karşı isyan ediyoruz? Bunun farkında olmamız gerekiyor. Bu bakış açısı insanın hayatında iyilik namına önemsiz bir şey bırakmıyor. Peygamber Efendimizin ifadesiyle yolda yürürken insanlara eza veren, bir şeyi yoldan kaldırmaya kadar giden muhteşem bir perspektif koyuyor önümüze. İşte bundan dolayı belki Sütünü döktüğü için bir hayvanı, bir kediyi hapseden ve ondan dolayı da o zalimliğinden dolayı Allah'ın kendisini azap ile cezalandırdığı bir insan durumuna düşmekten de bizi muhafaza ediyor. Bu muazzam bir perspektif. Yani yaşamın bu aralığı ancak Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin o nübüvvet ferasetine, onun o sünnetine, o sünnetin perspektifine aslında ittiba etmek ile gerçekleşebiliyor. O bakış açısı ancak o şekilde elde edilebiliyor. Çünkü aslında sünnet dediğimizde tepeden tırnağa, iğneden ipliğe, külliden cüz'iye, bütün hayatı kuşatan derin, merhametli, gayretli bir aksiyonu, bütüncül bir aksiyonu kastediyoruz biz. Bu Peygamber Efendimizin gerçekten hayatına baktığımızda ondan öğrendiğimiz en temel düsturlardan bir tanesi.